yirmi Teşrin Sani bin dokuz yüz yirmi dokuz Çarşamba, yani yirmi Kasım bin dokuz yüz yirmi dokuz Çarşamba.
Ve yine portakal para etmiyor.
Portakal o zaman da para etmiyormuş. Şimdi de e, para etmiyor. Biz buna niye bu kadar söylüyoruz? E, Antalyalıyız ve dolayısıyla bu portakal üretim, sera gibi ürünlerin, e, üreticilerin e, hep içinde bulunduk. Dolayısıyla bu sözlere neler çektiklerini biliyoruz.
Neler çektiklerini de biliyoruz.
Ne kadar zor olduğunu biliyoruz. Sürecinde ne kadar zor olduğunu biliyoruz. Ve bu portakal para etmeyer demiştim ya en son videoda. E, işte bu yine aynı şekilde o zamanlarda da böyleymiş. Şimdi haberin detaylarına girelim hadi.
Tamam. Şöyle bir manşetini okuyayım. Müstahsiller çok fena bir vaziyette. Bu sene müşteriler portakal almıyor. Müstahsil kelimesi çok geçecek. Bunu biz üretici olarak da çevirebiliriz. Köylü olarak da çevirebiliriz.
Hı hı.
Yani İngilizcesi ne olur bunun? Hep bunu kullanacağımız için istersen söyleyelim.
Hı hı. Yani burada producers diyebiliriz. Değil mi?
Grower diyebiliriz.
Growers da diyebiliriz.
Veya işte farmer da diyebiliriz aslında duruma göre.
Hı hı. Müstahsiller çok fena bir vaziyetteyi ben şöyle çevirdim. The producers are in a difficult situation. Yani are the producers dedim.
Denebilir.
O sonra are in a difficult situation dedim. Sonra bu sene müşteriler portakal almıyor da şöyle dedim. İlk başta this year diye başladım. Zamanı söyledim. Sonra müşteriler benim öznemdi. Orada da müşterilere de customers diyebilirim veya consumers diyebilirim, tüketiciler diyebilirim. İkisi de mümkün. Are not buying oranges. Burada are not buying oranges dedim çünkü yani bir geçici bir süre olduğunu düşünüyorum bu durumun. Bu süreklilik arz etmiyor. O sene için böyle. Dolayısıyla böyle geçici durumlarda da biz present continuous ifadeyi, yani böyle I N G'li ifadeyi kullanırız. Süreklilik arz etmez. Yani hiçbir zaman almazlar gibi değil de yani belli bir dönem, bu dönem almıyorlar işte demiş oluyoruz.
Evet, yani I live in Istanbul diyorsanız İstanbul'da oturuyorum demiş olursunuz ama I'm living in Istanbul diyorsanız bu bir süreliğine İstanbul'dasınız, daha sonra başka bir yere gideceksiniz ya da başka bir yerde yaşayacaksınız anlamına gelebilir. Yani geçici bir durumu gösterir.
Evet, proje için gelmişsinizdir, bir müddet bir yerde kalıyorsunuzdur.
Hı hı.
O zaman present continuous kullanılabilir yani, değil mi?
Göstereyim mi Türkçesini? Pardon.
Olur.
<laughs> Hep aklım şeyde kalıyor, İngilizcesine.
Hı hı.
Growers are in a tough spot. Bu da bir deyim gibi kullanılmış. Tough spot yani zor durumda olmak anlamında. This year consumers are not buying oranges.
Şeyi hatırlatmakta fayda var. Ben dedim ya, growers are in a difficult situation, bu tam birebir çevirisi. E, Seçkin'in çevirmiş hali, çevir, çevir, çevirdiği de ta, yine tough spot'ta, yani zor durumda, güç durumda anlamına gelen bir ifade. Bu şekilde de biz böyle e, paylaşmayı uygun gördük.
Aslında bunu daha da sadeleştirebilirdik. Bu gazete manşetlerinde bu am is are, the, was were gibi yapılar pek kullanılmıyor. Yani auxiliary ve artikeller pek kullanılmaz. Mesela growers in a tough spot da diyebilirdik burada.
Evet, o yardımcı fiile hiç gerek kalmaz. Belki ilerleyen videolarda yapabiliriz ama şimdilik böyle birebir çevirmek, hani öğrencilerle bu şekilde paylaşmak daha iyi olur diye düşündük.
Evet. Geçelim bir sonraki cümleye.
Başlıca ihracat maddelerimizden birini teşkil eden portakallarımız maalesef fındık mahsulatımıza benzer bir buhran geçirmektedir.
Özneyi çiziyorum ben.
Tamamdır. Sadece bu kısmını çevirelim. O zaman söz konusu olan bizim portakallarımız. Değil mi? Portakallar böyle bir durumda. Bunlar portakallarımızdan kastettiğimiz, yani bunlar başlıca ihracat maddelerinden birini teşkil eden. Yani bunlardan biri, onlardan biri diyeceğim zaman da mutlaka one of gibi bir ifade kullanacağım.
Doğru.
O zaman cümleye ben şöyle başlayabilirim yani. Orange derim, portakallar. Yani genel bir isim olarak. Sonra bunlarla ilgili olarak söyleyebileceğim başlıcayı eklerim. Yani which constitutes one of our main export goods. Yani tekrar ediyorum. Which constitute, constitute oluşturmak. Burada teşkil etmek, onun karşılığını Türkçe'de şu an oluşturmak deriz.
Hı hı.
Constitutes one of our main export goods. Yani ihracat ürünlerimizden birisini teşkil eden portakallarımız. Sonra arkasından da maalesef fındık mahsulatımıza benzer bir buhran geçirmektedir. Maalesef is unfortunately going through, geçiriyor. Yani böyle bir bu süreçten geçiyor. A crisis similar to that of our hazelnut production. Burada da şöyle dedim. Buhranı kriz olarak söyledim. Fındık ihracatına, pardon fındık mahsulatına derken de hazelnut production diyorum burada. Mahsulat zaten şu anda da kullandığımız, modern Türkiye'de de kullandığımız ifade production. Bu şekilde bir çeviri yaptım.
Tamam. Bu teşkil eden kelimesiyle ilgili constitute, make up of veya account for. Bu kelimeler de kullanılabilirdi.
Evet. Evet, bunu ekleyebiliriz oraya e, videonun kısmına. E, tekrar eder misin?
Account for, bir de make up of dedim, değil mi?
Make up. Make up of dedim. Evet.
Phrasal verb. Evet. Make up of ve şey account for kullanılabilir.
Phrasal, bunları söyledim. Phrasal verb olarak kullanabiliriz.
Bir de geçirmektedir. Şimdi başından geçmek anlamında bir e, fiil arıyorsak eğer bu go through çok e, güzel olur. Undergo bu da çok güzel olur. Mesela I'm undergoing a surgery. İşte ameliyat geçiriyorum gibi. Veya experience de olabilir.
Hı hı.
Başından geçmek. Face de bazen kullanılabiliyor. Bunları da yine aşağı yazarız.
Hı hı. Pekala. Sonra buna Rusya ihracatımızın tehahhürü sebep gösterilmektedir. Bunu bu şekilde tehehhür diye doğru telaffuzu bu şekilde Nişanyan sözlükten ve bizim T D K sözlükten baktığımız zaman tehür etmek, gecikme yaşamak anlamına geliyor. Burada yazılışı o zaman için öyle olmuş olabilir ya da hata yapmış olabilir, emin değilim bundan. T'den sonra A gelmiş burada ama doğru yazılımı T iki E ile T E arkasından H H Ü R şeklinde devam ediyor.
iki E.
Peki bunu nasıl çevirebiliriz? Buna yani this is Attributed to, yani ilişkili demiş oluyorum. To the delay, buradaki tehür oluyor. In our exports to Russia. Evet, Rusya'ya bir ihracat yapamıyoruz. Bir gecikme söz konusu. Rusya o zaman da bizden mal almıyor. Daha önceden de bu yaşanmıştı belki hatırlarsın.
Aflatoksin çıktı deyip almıyor ya bazen de.
Öyle bir şeyler olmuştu. Yani domates bir anda ihraç edemiyorduk.
Hı hı.
Elimizde kalmış oluyordu. Gene benzer bir şeyler herhalde şu anda da öyle bir şeyler duydum yakın zamanda. Dolayısıyla Rusya almıyor. Elimizde kalıyor. Dolayısıyla bir, bir malda bir bollaşma söz konusu anladığım kadarıyla.
Hı hı. Bir hemen İngilizcesine bakalım. Yazılı haline daha doğrusu. Orange, which constitutes one of our main export goods, is unfortunately going through a crisis similar to that of our hazelnut production. Bu that of önemli. That of bazen insanların böyle değil mi, gözüne çarpıyor.
Hı hı.
Bunun ne olduğu çok anlaşılmıyor. Burada that of aslında şeyin yerine geçiyor değil mi? Crisis.
Crisis yerine tekrar crisis demiyoruz. Yani hazelnut'ta yaşanan, fındıkta yaşanan krize benzer bir kriz derken is şey to that of diyoruz.
Fındıktakine benzer. Hani Türkçe'de öyle kısaltıyoruz ya.
Fındıktakine, evet.
Fındıktaki kriz demiyoruz.
Tam tersi o.
Fındıktakine benzer gibi. Orada that of bu amaca yönelik kullanılmış bir kelime. Orada da aslında that bir joker gibi crisis'in yerine geçiyor.
Hı hı. Çok güzel.
This is attributed to the delay in our exports to Russia. Delay de tabii ki gecikme anlamına geliyor. Bir sonraki bölüme geçiyorum.
Evet. Buradaki attribute kelimesini söyleyelim. Attribute to ilişkilendirilmek, yani atfetmek, bu bununla ilişkilidir, bununla alakalıdır derken bunun yüzünden oluyor anlamına gelen bir ifade. Buradaki işte teori söylemiştik zaten delay diye. Diğerlerine ilgili söyleyecek bir şeyim yok.
Tamam, geçiyorum.
Geçelim. Sıradaki paragrafta Rusya ihracatı, pardon baştan alsam daha güzel olacak. Rusya ihracatı meselesinin ne şekil alacağını intizar eden tüccarların idrak edilmeye başlanılan portakallara talip olmamaktadırlar. Burada epey enteresan kelimeler de var. Mesela hı hı.
Cümle de biraz düşük gibi. Bazı yani yapısal bir bozukluk var. Dediğimiz gibi biz kopyala yapıştır yaptığımız için. Ee, ama bunu bir toparlayacağız. Önce istersen yine öznenin altını çizeyim.
Ben öznenin altını çizmeden önce birkaç kelimeyi söylemek istiyorum. Aslında hani hep şeyde yapardık ya, İngilizceden Türkçe yaparken belli kelimelerini söylerdik ya, önemli kelimeleri.
Tamam. Hı hı.
Şimdi bu sefer Türkçeden <laughs> İngilizce çevirirken de Türkçe kelimelerin anlamlarını söylemek istiyorum. Bunlardan bir tanesi, şimdi mesele tamam zaten orada çek. İntizar etmek kelimesi. İntizar etmek burada beklemek, gözlemek e, anlamına geliyor.
Beklemek.
Yani bekleyen e, tüccarların anlamında. Bir de portakalların idrak etmeye başlaması portakalların olması anlamına geliyor. Yani olgunlaşma, erde, evet anlamına geliyor.
Erdi, ermek.
Pekala. O zaman neyin altını çizelim demiştin sen? Şeylerin, e, bu meselesini ne şekilde alacağı intizar eden tüccarların, yani tüccarlardan bahsedeceğiz değil mi aslında?
Yani Rusya ihracatı meselesini ne şekilde alacağını intizar eden tüccarlar.
Öznemiz tüccarlar.
Evet.
Tamam. O zaman tüccar dediğimiz merchant.
Merchant.
Ticaret yapanlar, merchant diyeceğiz. O zaman bu tüccarlar neler yapıyorlar? Şimdi bunlar intizar ediyorlar. Yani aslında bekliyorlar bu durumu.
Hı hı.
Merchants awaiting, bekliyorlar. The outcome of the Russian export issue. Yani Rusya ihracatının neticesini, sonucunu bekliyorlar.
Hı hı.
Değil mi? Ya o meselenin nasıl sonuç alacağını bekliyorlar.
Doğru, doğru.
Tekrar ediyorum. Merchants awaiting the outcome of the Russian export issue.
Hı hı. Çok güzel.
Pardon, Russian export issue desem daha doğru. Çünkü Rus ihracatı meselesi diyeceğim.
Hı hı.
Şimdi bu özneydi benim. Tüccarlar. Peki ne yapıyorlar bu, bu e, tüccarlar? Not showing interest in the oranges that have begun to ripen. Yani ilgi göstermiyorlar. Neye ilgi göstermiyorlar? Portakallara. Hangi portakallara? Bu idrak etmeye başlayan, yani olgunlaşma.
Olgunlaşmaya başlayan.
Olgunlaşma da ripe, ripen anlamına geliyor. Dolayısıyla idrakı da bu şekilde çevirmiş olduk. Tekrar ediyorum. Gerçi bir defa tekrar etmeme gerek yok. Sen zaten İngilizcesini göstereceksin.
Evet, onu okuyacağım. Sadece bazı kelimeleri öneri değiştirebiliriz burada. Mesela tüccar yerine şimdi daha modern bir kelime var. Trader denebilir.
Trader diyebiliriz. Evet.
Merchant İngilizce'de de çok böyle artık sık kullanılan bir kelime değil. Ne şekil alacağını aslında güzel orada çevirdin. Outcome. Yani bir sonuç olarak ortaya çıkma.
Hı hı.
İdrak etme, ripen. Evet, o da güzel. Evet, o zaman şunun bir şeyine bakalım.
Bakalım. Hı hı.
Merchants awaiting. Await güzel bir kelime. Wait for yerine geçiyor aslında. Bir kelime orada e, preposition yerine de geçiyor, değil mi? Wait for yerine await diyorsunuz ve konu kapanıyor aslında.
Hı hı. Evet, onu bekliyorlar. Onun sonucunu bekliyorlar derken tekrardan for dememize gerek yok.
Burada merchants who wait yerine merchants awaiting, yine bir reduction var. Reduction var. Merchants awaiting the outcome of the Russian export issue are not showing interest in the oranges that have begun to ripen.
Burada e, Merchants Awaiting e, Reduction var dedik ya. Belki hani bizi yeni izlemeye başlayan, yeni takip etmeye başlayan izleyiciler vardır. O gramer konusunu, yani Merchant Awaiting konusunu bir defa daha söyleyebilir misin? Anlatabilir misin?
Tamam. Burada yani relative clause'larda who, which, where'le bağlıyoruz ya cümleleri. Bunları kısaltabiliyoruz. Eğer aktif bir cümle ise mesela merchants who wait diyoruz ya. O who'yu atıyoruz şurada altında çizelim. Ve fiile bir ing koyuyoruz. Merchants who wait yerine awaiting diyoruz.
Evet.
Bu şekilde.
Bunu bağlıyoruz. Böyle bekleyen tüccarlar, işte dersi anlatan hocalar, işte e, dışarıda kahve içen öğrenciler derken bunu bu şekilde ifade edebiliriz. Yani who'ya gerek kalmaz. Özneyi söyleriz. Hemen arkasından da ing getiririz.
Aslında tabii bizim önceki videolarımız, o önceki çeviri videolarımızı da izlerlerse e, izleyiciler oradan zaten öğrenmiş olurlar.
Evet, pekiştirme yapmış olursunuz. Yani çünkü biz bazı şeyleri tabii anlatırken de biz bunu bir hani ders olarak da gördüğümüz için bir akışta görüyoruz ve bunları anlattık. Ben size zaten bunu anlatmıştım çocuklar falan <laughs> yapar ya hocalar.
Ha. Vizeler dahil mi falan.
Vizeler dahil. <laughs> Ben bunları zaten anlatmışım. Dolayısıyla hani tabii ki sizlerden aralarınızda yeni izlemeye başlayanlar olabilir. E, ama onları da izlerseniz orada o konuların üzerine özellikle durduk. İşinize yarar diye düşünüyorum. Başka söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Devam ediyorum.
Ha, sen okuyor muydun bunu tamamını?
Yok. Yok yok. Bitirdim bitirdim.
Böyle bitirdik, tamam.
Pekala.
Bu, bu vaziyet karşısında Antalya ve Dört Yol müşterileri taahhüt ettikleri, taahhüt herhalde bu, portakalları müstahsillerden almaktan sarfı nazar etmişlerdir.
Evet. Burada bilmediğimiz kelime aslında baktığın zaman, evet aslında olabilir, pardon. Sarfı nazar kelimesini ben burada söyleyeyim. Çünkü taahhüt etmek kelimesini biliyoruz. Sadece yazılışı şu andaki Türkçemizde T'den sonra iki A geliyor. Taahhüt etmek şeklinde.
Hı hı.
Burada yine T E A şeklinde ifade edilmiş. Sonra sarfı nazar etmek de kendini sakınmak anlamında geliyor.
Geri çekmek,
Geri çekmek anlamına geliyor.
vazgeçmek mesela olabilir.
Vazgeçmek anlamına geliyor.
Yani almaktan sarfı nazar etmişse almaktan geri duruyorlar ya da almaktan vazgeçmişler.
Evet. Vazgeçmişler. Evet. O zaman şöyle söyleyebiliriz. Burada tabii ki şeyi de hatırlatmakta fayda var. Antalya ve Dört Yol. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılındayız. Henüz Hatay Türkiye sınırları dahilinde değil.
Evet.
Dolayısıyla dört yol, yani Hatay'a bağlı olan dört yol Türkiye sınırları içerisinde.
Evet.
Dolayısıyla oradan geliyor portakallar. Pekala. O zaman bu vaziyet karşısında in this respect, in the light of this situation gibi durumlar, gibi ifadeler söylenebilir.
O olabilir.
Sonra öznemize baktığımız zaman da Antalya ve dört yol müşterileri. O zaman customers from Antalya and dört yol diyebiliriz.
Hı hı.
Değil mi? Bu şekilde.
Evet. Buyers veya customers.
Buyers from e, Antalya dört yol. Consumers, artık nasıl bir şey olduğuna bağlı, bağlama göre bunları söyleyebiliriz.
Hı hı.
Peki ne yapmışlar? Have decided not to purchase. Yani sarfı nazar etmişler. Yani karar değiştirmişler. Almıyorlar, vazgeçtiler, caydılar. Have decided not to purchase. Purchase demek buy demek, satın almak. The oranges they had committed to from the producers. Commit dediğimizde yani vaatte bulundular, sözde bulundular ama almıyorlar, taahhüt ediyorlar. Ama agree de olabilir ama almıyorlar.
Agree de olabilirdi burada mesela.
Tekrar ediyorum. Zaten göreceğiz ama bir defa daha söylemek istiyorum. Bu vaziyet karşısında in this situation, in this in the light of this situation bunları söyleyebiliriz. Customers from Antalya and dört yol burada benim öznem oldu. Ne yaptılar aslında? İlk başta İngilizce'de kurgu nasıl? Özneyi söylüyorum, arkasından yüklemi söylüyorum ya. Yani bu müşteriler sarfı nazar ettileri söyleyeceğim hemen. O da neydi? Have decided not to purchase. Yani almaktan vazgeçtiler. Taahhüt ettikleri. The oranges they had committed to from the producers. İstersen şimdi bir görelim şöyle.
Tamam. In light of this situation, customers from Antalya and Dörtyol have decided not to purchase the oranges they had committed to from the producers. Burada purchase yerine buy da denebilir tabii ki ama purchase business'ta, yani iş hayatında daha çok kullanılan bir kelime.
Purchasing manager değil mi? Satın alma müdürü mü?
Hı hı, aynen öyle.
Evet. Hı hı.
Purchasing Manager, satın alma yönetim müdürü demiş oluyoruz.
Genelde böyle kullanılır.
Evet.
Başka bir şey var mı burada?
Purchase, e, evet. Yok, benim söyleyeceğim yok. Commit kelimesi taahhüt etmek şeyini söyledik. Vaatte bulunmak, söz vermek.
Hı hı. They had committed to, güzel, past perfect kullanmış değil mi?
Neden past perfect kullanmış peki?
Çünkü taahhütü önce vermişler.
Evet. Taahhüt.
Taahhüt etmiş oldukları gibi de çevirebiliriz bunu.
Hı hı.
Taahhüt etmiş oldukları diye de o zaman değil mi?
Evet.
Daha önce olmuş olay ama taahhüt etmiş ama şimdi vazgeçiyor.
Şimdi vazgeçiyor. Yani iki tane olay var. Biri taahhüt etme, biri de satın almaktan vazgeçme. Taahhüt etme daha önceden olduğu için bunu past perfect'le ifade ediyoruz. Past perfect''i bu şekilde ifade ederek büyük bir kazanım sağladığımızı düşünüyoruz şu anda ve tüylerim diken diken oldu. <laughs>
Past perfect bir şey, bir travma.
İçimizde bir yaradır değil mi? Pekala. Devam ediyoruz.
Bu müşteriler portakalı mahallinde altı liraya kadar alivre bağladıkları halde zarar edeceklerini görerek kaporalarından vazgeçmişlerdir. Çünkü bugün portakalın Haydarpaşa'ya teslimi dört yüz yirmi beş kuruş olup alıcı bulamamaktadır.
Şimdi buradaki kelimelere bakalım. Arkasından da yine her zamanki gibi öznemizi belirleyelim, öyle ilerleyelim. Burada bilmediğimiz kelime alivre bağlamak anlamına gelen önceden parayı vermek. Yani satış için önceden parayı vermek anlamına geliyor.
Fransızca bir kelime.
Fransızca bir kelime. Pekala. Şimdi bu müşteriler portakalı mahallinde altı liraya kadar alivre bağladıkları halde bu bir kontrastlık bildiren bir ifade. Yani böyle yapmalarına rağmen zarar edeceklerini görerek kaporalarından vazgeçmişlerdir. O zaman cümleyi, cümleyi ikiye bölelim. İlk başta başlayalım. Diyelim ki yani even though diyelim veya although diyelim, though diyelim. These customers, bu müşteriler, değil mi? Ne yaptılar? Bought the oranges in that region, in the region, bölgede, orada, neyse mahallinde yani.
In advance de diyebiliriz burada.
In advance de diyebiliriz.
Bought in advance yani
Bought in advance yani baştan aldılar, yani paralarını ödediler ödemelerine rağmen. İkinci kısımda da ne diyebiliriz burada? They have given up their deposits. Yani bu kaporalarından vazgeçmiştir. Deposit'i burada şey olarak, kapora olarak söyledim. E, upon realizing they would incur losses. Yani onlara bir zarar teşkil edeceğini düşünerekten.
incur a loss. Güzel bir ifade.
Incur loss. Biraz sonra göstereceğiz zaten ben de söylediğimi. Bu şekilde. Tekrar diyorum. Even though they bought in advance the oranges in that region, they have given up their deposits, realizing they would incur losses. Sonra çünkü bugün portakalın Haydarpaşa'ya teslimi dört yüz yirmi beş kuruş olup alıcı bulamamaktadır. Burada da gerekçesini açıklıyoruz. Diyebilirsiniz ki because diyebilirsiniz veya bu sebepten this is because diyebilirsiniz. The delivery price of oranges, yani portakalların Haydarpaşa'ya teslimi bu öznesi olacak. The delivery price of oranges to Haydarpaşa is currently four hundred twenty-five kuruş. dört yüz yirmi beş kuruş dedi. Currently dediğimizde şu anda mevcut halde yani.
At present.
At present da diyebiliriz. Now da diyebilirsiniz.
Hı hı.
Değil mi? Arkasından da alıcı bulamamaktadır. Bunu da şöyle bağladım. And there are no buyers. Ancak ve ya da alıcı bulunmamaktadır. Tekrar diyorum. This is because gerekçesi the delivery price of oranges to Haydarpaşa is currently four hundred twenty-five kuruş and there are no buyers şeklinde çevirdim. Bu arada hı hı,
Burada tesliminde nakliye de mesela transport olabilir.
transport olabilir.
Burada fee olabilir şey price yerine.
Evet.
Ücreti, yani bir şeyin ücreti olarak. Hı hı.
Hı hı, bu şekilde geçebilir. O zamanlar e, şey yani İngilizcesine geçmeden önce evet Haydarpaşa'ya geliyor. Haydarpaşa'dan e, arkasından şey e, Unkapanı Sirkeci tarafındaki hale geliyor. Hal daha o zamanlar yok bu arada bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında. Yani hale, hale benzer bir şey var da e, tam olarak yok. Yani tarihine ulaşamadığım için böyle söylüyorum. E, İstanbul Belediyesi'nin web sitesine girdim baktım. bin dokuz yüz otuz beş yılında e, eski ticaret odası diyeceğim. Çünkü o şimdiki ticaret, o ticaret odası taşındı. Onun yanında Sirkeci Hali açılıyor ve halin adı da Meyve Hoş. Öyle bir isim veriliyor.
Hmm.
Ha, Meyve Hoş diye ismi. bin dokuz yüz otuz beşten işte elli yıl boyunca kalıyor. Arkasından işte Bayrampaşa'ya taşınıyor. O bilmiyorum ilginizi çekti bu. Bizim ilginizi çok çektiği için şu anda öyle kendi aramızda konuşuyor gibi olduk.
Bakalım İngilizcesine. Although these customers had previously secured oranges for as low as six lira. Burada secure önceden garanti etmek, yani önceden para ödeyeceğini garanti etmek gibi.
Evet, daha şimdi formal bir dil oldu. Ben şimdi direkt buy dedim. Purchase gibi ifade kullandım. Secure kelimesi daha şık oldu.
They have given up their deposits upon realizing they would incur losses. Bu incur loss zarar yazmak, zarar görmek.
Hı hı.
This is because the delivery price of oranges to Haydarpaşa is currently four hundred twenty-five kuruş and there are no buyers. Alıcı da yok.
Evet. Pekala.
Devam edelim.
Devam edelim hadi.
Geçen sene bu zaman ihracat tacirleri tarafından tehallükle alınan portakalın yine Haydarpaşa teslimi on iki lira idi ve bu para doğruca müstahsilin eline gitmekteydi. Alınan haberlere göre bu vaziyet müstahsilleri endişeye düşmektedir. Endişeye düş, düşürmektedir demesi daha herhalde ama biz bu şekilde aldık.
Evet. Ben de evet. Bu şekilde alındı değil mi? Tamam. Doğrusu endişeyi düşürmektedir olacak tabii ki de. Yazım hatalarıyla birlikte aldık. O değiştirmedik. Peki o zaman ilk başta buradaki Türkçe kelimelere bir bakalım. İhracat tacirleri açık sanırım. İhracat yani tacir. Tacir kelimesi ne zaman böyle negatif bir connotation, negatif bağlama doğru gidiyor mi? Tacir kelimesinin şimdi zehir tacirleri, köle tacirleri hep böyle olumsuz bir takım çağrışımları oldu sonradan.
Zehir taciri.
Halbuki tacir ticaret yapan insana verilen isim değil mi? Sonra tehalük kelimesi var. Tehalük kelimesi hevesle anlamına geliyor.
Hevesle.
Ben e, müsaadenle bunu bir cümle içerisinde kullanmak istiyorum. Ki böyle yer, <laughs> yerleştirmek istiyorum ben bu cümleyi, şey, bu kelimeyi kendisine.
Müsaade sizin, buyurun.
Eskiden pazar günleri gazetelerin üzerine tehalükle atılırdım. <laughs>
<laughs>
Ya pazar günleri çok bir sürü gazete alırdık. yedi sekiz tane.
Ya öyle bir deyince sanki böyle zıplıyorsun da gazetenin üzerine tehalükle atlıyorsun gibi bir anlam çıktı.
Ya aslında bir nevi öyle. Kahvaltıdan sonra böyle o salona gidip tahallükle gazetelerin üzerine atılıp böyle oturup böyle şekilden şekile girerek gazete okurdum. Şimdi onu da böyle bu vaziyette, bu vaziyette diyorum. Karşımda vaziyet kelimesini gördüm.
Hmm.
<laughs> Sürekli o yüzden aynı şeyi söylüyorum.
Ya bizim gazete şeyimiz vardı ama bir takıntımız da vardı.
Evet.
Hatta iki set alırdık ya. Böyle hani okunmuş gazeteyi ben okumayı sevmiyorum. Böyle taze taze o gazeteyi açacağım, okuyacağım.
Gazete dediğin taze olur. Gazeteyi, taze, gazeteyi sen ilk okuyacaksın. Onun tadı orada zaten yani.
İçinden ekmek çıkacak.
İçinden evet. <laughs> İçinden ekmek.
<laughs> Arasından böyle değil mi? O yani onun tadını da o veriyordu. Bilmiyorum.
Evet.
Çok saçma geliyor şu anda her şey ama neyse.
Böyle ıcığını vıcığını çıkartırım o gazetenin böyle her tarafını e, okurum. Peki devam ediyorum. Şimdi daha doğrusu devam ediyorum derken şimdi çeviriye bakalım. Esas biz kendimizi gazeteye tehallük falan derken daldık.
Hı hı.
Başka bir kelime var mı? Müstahsili söylemiştik zaten. E, tamam başka bir kelime yok. O zaman şöyle diyebiliriz. Geçen sene bu zamanla başlayalım. This time last year. Tamam. Sonra öznemiz ihracat tacirleri. O zaman
Hayır, ihracat tacirleri tarafından tehalükle alınan portakalın
pardon doğru söylüyorsun ya. Evet, portakalın gene Haydarpaşa'ya teslimi.
gene Haydarpaşa'ya teslimi.
Ha, bir dakika bir dakika ben onu yanlış söyledim. O zaman düzeltiyorum. Şöyle diyorum. The oranges that were eagerly, tehalükle, bunu bir defa daha <laughs> söylemem lazım.
Enthusiastically.
Enthusiastically purchased veya bought, satın alınan, by export traders, tacirler yani ihracat tacirleri, were delivered to Haydarpaşa diyorum. For twelve lira. Değil mi? Doğru oldu mu bu?
Doğru, doğru.
Tamam. And sonra and this money, ve bu para doğruca müstahsiline gitmekteydi. This money went directly to the producers' hands ya da sadece the producer da diyebiliriz yani.
To, aynen öyle.
İlla elle, elle demek zorunda değiliz.
Producer. Grower.
Ya da growers diyebiliriz.
Bence daha uygun. Hı hı.
Alınan haberlere göreyi çevireyim ilk başta. Based on the news, based on the reports received veya based on the news received. Hani filmlerin başına yaz, yazar ya böyle şuna gerçek hikayeye dayanır. O, o based on yani. Sonra bu vaziyet, this situation, evet buradaki öznemiz bu vaziyet oldu.
Bu vaziyet özne.
This situation is causing concern. Yani endişeye sebep oluyor. Kime endişeye sebep oluyor? Among the producers, among the growers. Among da arasında, yani onlar arasında kaygıya, endişeye sebep oluyor. Söyleyeceğim başka bir şey var mı diye bakıyorum.
Yok. Burada
Karışık olmuş olabilir tabii. Ben söylerken yazılı halini görsek daha güzel olacak.
hı hı. Tehalük, burada sen eager da dedin. Enthusiastic.
Enthusiastic, hevesli anlamına geliyor.
Enthusiastically daha doğrusu adverb hali.
Evet.
O olabilir. Teslimi, bir şey teslim etmek delivery. Bunu zaten e, herkes biliyordur diye düşünüyorum bu paketçilerden dolayı.
Hı hı.
E, müstahsilin eline gitmekte. Tamam. O zaman devam ettim. This time last year, the oranges that were eagerly purchased by export traders were delivered to Haydarpaşa for twelve lira. And this money went directly into the producer's hands.
Based on the reports received, this situation is causing concern among the producers.
Evet. Var mı başka haberin devamında başka bir şey?
Böylece
Burada bitiyor sanırım.
burada bitiyor.
Burada bitiyor.
Burada bitiyor.
Evet.
Spoiler veriyor muyuz?
Spoiler verelim mi?
Verelim mi?
Hadi verelim.
Müjde diye hemen haberimizi verelim. İki yeni tahtel bahrimiz geliyor. Dumlupınar ve Sakarya.
Evet. Yine e, bu sefer de bin dokuz yüz otuz bir yılında gerçekleşecek bir olay.
bin dokuz yüz otuz birde.
beş Kasım bin dokuz yüz otuz bir yılında iki Tahtel Bahiri. Tahtel Bahiri demek.
Tahtel aşağı, aşağı alt demek.
Ha.
Bahir deniz.
Deniz. Denizaltı demiş oluyoruz.
Denizaltı. Bu Tahtakale oradan geliyor. Bu Tahtakale'yi hep ben şey hani sorduğum zaman bilmezlerdi insanlar.
Hı hı.
Böyle işte Tahtakale, yani bir kapı var o tahta falan gibi böyle bir herkes bir şeyler sallıyordu.
Tahtayla şey yapardım. Aha.
Öyle değilmiş yani. Tahtakale, taht el kale, yani kalenin altı demek aslında.
Kalenin altı. Kalenin altı.
Hı hı.
Kalenin bedenleri. Peki. <laughs> Peki.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.